Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Benimle yeniden bir alışveriş videosuyla daha birliktesiniz. Umarım birliktesinizdir. Tabii ki aslında son alışveriş videomdan sonra alışveriş yapmayı bıraktığımı söylemiştim. Öyle bir karar almıştım kendimce. Ama sağ olsun Watsons o kadar sık ve o kadar güzel indirimler yaptı ki ben de dayanamadım ve hafta sonuna özel yaptığı bu indirimden yararlanmak için mağazalarını ziyaret ettim. İki mağazasına gittim. Mağazalarına gitmemin temel sebebi Makeup Revolution'dı. I Love Makeup sanırım o marka da getirilmiş Watsons. Ama ne online ne mağazalarda bu ürünlerin hiçbirini bulamadım. Zaten markalar mağazalara gelmemişti bile. Online mağazada o kadar sık indirim yaptığı için stokta yok ürün gösteriyordu. Ben de maalesef her iki markanın ürünlerini de bu indirimde de alamadım. Yani Watsons sırf bu indirimleri biz e, sırf yeni gelen ürünlerini alalım diye yapıyor ama ürünleri stoğa sokmuyor. Biz de başka ürünler alıp mağazadan çıkıyoruz. En azından bendeki durum böyle oldu. Mağazaya gittim. Markanın oldu olmadığını gördüm. İkinci bir Watsons mağazası da vardı yakın mesafede. Oraya da gittim. Orada da markanın orada olmadığını görünce çıkıp evime gelmem gerekiyordu. Ama öyle olmadı. İkinci Watsons şubesinde artık aklımı ne çeldi bilmiyorum. Bir poşet dolusu ürünle oradan çıktım. Ayrıca e, Rossmann'a da uğradım. Rossmann'dan üç tane ihtiyacım olan ürün aldım. Onları zaten alacaktım. Benim aklımı Watsons çeldi. Çok güzel ürünler aldığımı düşünüyorum ama almasaydım e, kötü mü olurdu, bir şey kaybeder miydim bilmiyorum. Şimdi onları sizlerle paylaşacağım. Geçen alışveriş videomu birazcık geç yüklemiş olabilirim. Bir hafta kadar. Ama bu defa öyle olmayacak. Bu videoyu çekiyorum. Biraz sonra bu videoyu editleyeceğim ve hemen sizlerle paylaşacağım. Yani indirim bitmeden siz de bu ürünlerden almak istiyorsanız alabileceksiniz. Hemen ürünlerimize geçelim. Ben tüm ürünlerimi şöyle bir Watsons poşetinin içine koydum ki e, bu defa e, ürünlerimi böyle dağıtmadım. Neyi nereden alayım net söyleyeyim dedim. Rossmann ürünlerini çıkartalım. Bir sürü böyle broşürüm var. Artık her yere giriyorum. Fişim de var. Fişimi kaybetmedim. Ve ilk ürünümle başlayayım. Bu Watsons'ın e, kaçlı yüz altmış artı seksen parçalı olan, yani toplamda iki yüz yirmi adet bulunan küçük kare e, pamuklarından aldım. Bu dört liraydı. Yani baktığımızda fiyatı oldukça uyguna denk geliyordu. Denemek için aldım. Çok büyük beklentim yok ama tonik uygularken iyi olabilir diye düşündüm. Bunu aldım. Şunu şöyle kenara koyayım. E, Garnier'in bu e, miseler temizleme suyundan aldım. Böyle ikili kofresi vardı ve sadece bir tane kalmıştı. Tekli olanlarından çok vardı. Ben de düşündüm ki kofreler her zaman daha uyguna gelir. Bu ikili kofre daha uygundur diye düşündüm. Kasaya gittiğimde teklinin fiyatının on iki liraya düştüğünü görüyordum. Bu ikilinin fiyatının on dört liraya düştüğünü görüyorum. Tabii ki ben bu ikiliden aldım. Başka yoktu. Olsaydı bundan stoklardım. İki tanesi on dört liraydı. Dediğim gibi görürseniz mutlaka kapın. Sonuçta tanesi yedi liraya geliyor. En sevdiğimiz Migros'ta bile indirimlerde tanesini dokuza falan alıyoruz. Yani böyle yedi liraya bulmuşken almasam olmazdı.
Sonra e, iki tane rolona, rolon, iki tane deodorant aldım. Bunlar böyle bitirme ürünleriydi. E, Spoiler markasının. Bir tanesi Hamlet, bir tanesi Blues. Bunlar erkek rolonu. Bunlar erkek deodorantları. Rolon deyip duruyorum ne hikmetse. Bunların tanesi iki doksan dokuzdu. İki erkek kardeşim var. Birer tane alayım dedim. Hep kendime çalışmayayım. Ee, en merak ettiğim ürün bu Hip and Fab markasının glikolik asit içeren peelingini aldım. Bu stokta olmayan bir ürün. Ben hiçbir zaman indirimde bu ürünü bulamadım. yüzde otuz indirimlerde bile bulamıyordum. yüzde elli indirimle bulunca kaçırmak istemedim. Bunun fiyatı yirmi beş liraydı sanırım. Biraz benim için cilt bakım ürünlerinde pahalı bir marka. Yani yüzde elli indirimle bile yirmi beşe alıyorsunuz. Ama çok etkili olduğunu söyleniyor. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Benim çene bölgem ve alın bölgemde küçük küçük yağ butonumsu, sivilcemsi dokular var. Ayrıca burun kenarlarında inanılmaz siyah noktalar var. Son zamanlarda bunlar iyice arttı. Bunlarla savaşmaya başladım. Bunda bana yardımcı olur diye düşünerek bu markanın ürünlerini kullanayım dedim ve bunu aldım. Ayrıca yine aynı serinin e, bu petlerinden aldım. Bu petler zaten çok övülüyor. Sanırım Görkem Karvan önermişti. Bu petler o zamandan beri indirime girmiyormuş. Ben de son kalan bir taneyi aldım. Bunun içinde altmış tane var. Yani her gün kullanırsanız iki ay sizi idare edecek gibi. Ben her gün kullanamayacağım çalışma şartlarımdan dolayı ama gün aşırı kullanmayı düşünüyorum. Umarım faydalı olur. Kullandıktan sonra sizlerle bir ilk izlenim videosu bile çekebilirim. Yani kullandıktan bir süre sonra. Yani çok övülüyor. Fiyatları da birazcık pahalı. İndirimde ben bunu otuz liraya aldım. Yani otuz lira eder mi bilmiyorum. Bir dakika. Pardon. Bunlar yirmi beş liraymış. Peeling yirmi liraymış. Ben fiyatları karıştırmışım. Bunun dışında aldıklarımın hepsi kozmetik ürünü. Yani birazcık kozmetik ürünlerine ağırlık vermiş durumdayım. Poşete attım. Poşet sesi çıkmasını istedim. Ee, ilk aldığım ürün bu pastelin ojesi. iki yüz otuz sekiz numara. Görülebiliyor mu bilmiyorum. Böyle içinde hafif e, sedefli ışıltılar bulunan bir mor renk. Çok büyük pigmentasyon olacağını düşünmüyorum açıkçası. iki üç kat sürmek gerekiyor ya da altına baz bir renk sürmek gerekiyor diye düşündüm. Ama rengi çok hoşuma gitti. Mor rengi severim. Ee, kendimi pek yakıştırmasam da ojede ama bu renk çok hoşuma gitti. Bu iki liraydı. iki liraya da pastelin ojesini bulmak büyük bir şey. Sonra Rimmel London'dan bir top coat aldım. Bu jel yapılı bir top coat. Ben ojede pek top coat kullanmıyorum ama ojemin de bozulmasını istemiyorum. Bunu övmüşlerdi bana. Ben de bir bakayım dedim. Bu üç liraydı. Rimmel London markasında da yüzde elli indirim vardı. dört tane ruj aldım. Oje ve ruj benim almam gerekmeyen ürünler. Yani elimde çok fazla oje var ve çok fazla ruj var. Ama ne hikmetse ben her indirimde olduğu gibi oje ve ruj standından ayrılamıyorum. E, sürekli de aynı ürünleri kullanıyorum. E, elimde sürmediğim, daha denemediğim o kadar çok oje ve ruj var ki e, Almasam olur ama ne hikmetse ilk onlara bakıyorum. Bu indirimde de öyle oldu. İki tane Maybelline'den, iki tane L'Oreal'den ruj aldım. İki, her ikisi de yüzde elli indirimliydi. İlk olarak e, Maybelline'den aldım. Rujlardan başlayayım. Geçen sene çıkmıştı bunlar. Ben başka iki rengini almıştım. Bu iki rengi bulamamıştım. Bir tanesi sekiz yüz seksen beş Midnight Mallet rengi. Diğeri dokuz yüz yetmiş sekiz Burberry Blush rengi. Bir tanesi Matte serisinden, bir tanesi Bold serisinden. Yani geçen sene şu rengin güzelliğine bakabilir misiniz? Ya sekiz yüz seksen beş numara. Allah'ım mükemmel bir renk. Tam bir sonbahar rengi. Tarafını seç miydi? Neydi bunların sloganı ilk çıktığında? İki rengini almıştım. Diğer iki rengi bulamamıştım. Bu sefer tesadüf eseri buldum. Çok çok güzel bir renk. Diğeri dokuz yüz yetmiş sekiz. Allah'ım. dokuz yüz yetmiş sekize bayıldım. Bayıldım bayıldım. Tam benim rengim bu. Şimdi L'Oreal'den aldım iki tane rujdan bahsedeyim. Bir tane altı yüz kırk Erotica. Aslında bu rujdan bende vardı ama ben benimkini kaybettim. Yani bir türlü de bulamıyorum. Büyük ihtimalle bir yere düşürdüm. Düşürmüşken de yenisini almak farz oldu. Zaten Erotica'yı biliyorsunuz hepiniz. Şöyle hoş bir renk. Bunun renginin tonu mu değişmiş bilemedim. Hani sizce tonu mu değişmiş? Bana biraz öyle geldi. Ya da benim elimin üzerinde mi öyle gözüktü? Emin olamadım. Sanki biraz rengi pembeleşmiş. Emin değilim. Diğeri dört yüz otuz e, Mon Jules rengi. İsimleri telaffuz etmeme takılmayın. Telaffuz edemiyorum. O da şöyle bir renk. Bunun yani genellikle sevdiğim tonlar biraz soğuk e, tonları seviyorum. Kışın özellikle tam e, bir koyu renk ruj hastasıyım. Bunları da seve seve kullanacağımı düşünüyorum. Benim Watsons'tan aldıklarım bu kadar. Maybelline'in rujları on iki buçuk liraydı veya on iki yetmiş beş gibi bir şeydi. L'Oreal'in rujları yirmi lira civarındaydı fiyatları. Bence değer. Ben L'Oreal'in rujlarını Maybelline'den daha çok beğeniyorum. Evet, biraz pahalı gibi duruyor ama uzun süre sizi idare ediyor. Benim aldığım Watsons ürünlerim bu kadardı. Rossmann'dan iki parça ürün almışım. üç zannediyordum. Onları göstereyim. Bir tanesi temizlik ürünü. Yani bunu gösterip göstermemekte kararsız kaldım ama sonuçta takip edenler öğrenciler ve ev hanımları, böyle daha genç bayan kuşağı. Bayanlar da daha çok temizlik yapıyorlar. O nedenle bunu göstermek istedim. Bu Domol'un bu klozet temizleyicisini aldım. Çok pratik bir ürün. Rahatsızlık duyduğunuz bir alansa klozetler, Bakın derim. altı lira gibi bir fiyatı var. beş yüz ml sizi çok uzun süre idare ediyor. Ben daha öncekini bir senede bitirmiştim mesela. Yani bunu da bir bakın. altı lira ve o temizlemesi zor ve kötü olan alanı güzelce temizliyor. Aldığım güzellik ürünüm ise bu Catrice markasının göz bazı. Ben şu anda Rival de Loop'un göz bazını kullanıyorum. Onu açalı bir sene kadar olmuş. Üzerine ben kullanma tarihi yazıyorum çünkü. Yani bu ayın sonunda atmam gerekiyor. Aralıkta yeni bir baz almam gerekiyordu. Bu Catrice'inkini bana çok önerdiniz. Özellikle Instagram'da sorduğum birçok kişi bana Catrice almamı önerdi. Ben de dayanamadım ve Catrice aldım. Catrice indirimli değildi. on beş lira gibi bir fiyatı vardı. Sonuçta bir baz bir sene kadar kullanılıyor. Yani ben bir sene kullanıyorum. Bunun kullanım ömrü altı aymış ama bence bir sene kullanılabilir. Bir sene sonra atıyorum hepsini, bit bitmemesine bakmıyorum. Yani bir sene için on beş lira normal bir fiyat. Benim aldığım ürünler bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ürünlerle ilgili yorumlarınız, şu ürün daha güzeldi, keşke onu alsaydın dediğiniz şeyler varsa bana lütfen yorum olarak bırakmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.